Çok canım sıkılıyor.
Afganistan meselesi.
Genel çok sinirleniyorum. Moralim bozuluyor. Yani sana samimi bir şey söyleyeyim. Geçen de düşündüm. Belki de ömrümden altı ay kısalmıştır. Kendi kendime dedim ki şimdi asabım bozuk. Ee, yok şey diye. Sırf asap bozukluğunu gidermek için e, güneş battıktan sonra denize giriyorum. Hani işte Xanax alıyorum. Ondan sonra Kemal Sunal'ın filmlerini seyrediyorum ki ona her zaman gülerim. on defa seyretsem on defa güldüğüm filmleri var. Gene gülemiyorum. Kendi kendimi çimdikliyorum. Ulan diyorum manyak mısın işte. Yani böyle bir rezillik olamaz ya. Bu dön- ben şimdi kaç senelik, demek ki ben altmıştan beri dünya politikasını takip ediyorum. Ne eder? altmış beş senedir yani.
Evet.
Yok, altmış senedir.
altmış sene.
Çok rezillik gördük. Böyle rezillikleri üst üste görmedik ya.